Herkese merhabalar. Bugün fırında pratik bir içli köfte tarifimiz var. Yapımı son derece kolay ve pratik. Yani denediğiniz zaman da çok memnun kalacağınızı düşündüğüm bir köfte. Şimdi yapım aşamalarına geçebiliriz. Malzeme listesine geçelim. iki yüz elli gram kıymamız var. iki adet haşlanmış orta boy patatesimiz var. iki adet soğanımız var. bir çorba kaşığı biber salçamız var. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, elli gram ceviz kullanacağız. iki su bardağı ince bulgurumuz var. bir yumurtamız var. Sıvı yağımız var. iki su bardağı da sıcak su kullanacağız. Malzemelerimizi öğrendiğimize göre köftemizin yapılışına geçebiliriz. Bunun için önce soğanı doğramaya başlayacağız. Evet, soğanları doğradık. Şimdi kıymamızı kavurmaya geçebiliriz. Ocağımızın altını yakalım. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. Kıymayı koyalım. Kıymamızı koyduk. Yavaş yavaş kavrulmasını bekleyeceğiz. Evet, kıymamız kavrulmaya başladı gördüğünüz gibi. Bu aşamada soğanını ilave edeceğiz. dört beş dakika kavrulacak. Soğanımız da kavrulmaya başladı. Zaten kokusu da çıktı. Kıymayla soğanın kokusu birbirine karıştı. Çok lezzetli bir kokusu var şu anda. Zaten kıyma kavurması, yani üzerine yumurta kırıp bile yiyebileceğiniz lezzettedir. Ben de köftemizin lezzetli olacağına inanıyorum. Soğanımız da kavruldu. Artık ocağımızın altını söndürelim. Baharatlarını ve tuzunu ekleyelim. Tuzun yarısını kullanacağız. Yarısını da bulgurlu hamurumuza kullanacağız. Karabiberini koyalım. İyice karıştıralım. Şimdi cevizini ilave edeceğiz. Tekrar karıştırıyoruz.
Kıymalı içimiz hazır. Şimdi bulgurlu hamurunu yapacağız. Bulguru geniş bir kaseye dökelim. Yaklaşık iki su bardağı kadar sıcak suyu üzerine boşaltalım ve bulgurumuzun şişmesini sağlayalım. İçli köfte Gaziantep yöresinde çokça yapılır. Hatta doğuda da yapıldığını biliyorum. Çok lezzetli bir köftedir. Ben bu tarifi bizim bir Gaziantep'te tanıdığımız vardı. Ondan öğrenmiştim. Evde daha önce yaptığımda çok beğenildi ve zaman zaman yapıyorum. Size de şiddetle tavsiye ediyorum bu tarifi denemenizi. Bulgurumuz kabarmak üzere ama hala çok sıcak. Yoğurma işlemi sırasında elimizi yakmamamız için birazcık soğumasını bekleyelim. Bulgur kabardı gördüğünüz gibi. Şimdi yavaş yavaş yoğurmaya başlayacağız. Bunun için önce patatesleri rendelememiz gerekiyor. Siz isterseniz patatesleri daha önceden ezebilirsiniz. Ama rende işi bana kolay geliyor. O yüzden rende yapacağım. Patateslerin iyi haşlanıp haşlanmadığını anlamak için haşlama esnasında üzerine bir bıçak batırırsanız ve bıçakla kolay girerse içine patatesiniz pişmiş demektir. Zaten yarım saatte, yaklaşık yarım saatte pişiyor. Patatesi rendeledik. Şimdi üzerine yumurtasını koyalım. Sıvı yağ koyalım. Biber salçamızı ilave edelim. Kırmızı pul biberimizi ve tuzumuzu da katalım. Şimdi yoğurmaya başlayalım. İçli köfteyi iki türlü yapıyorlar. Gaziantep'te bir haşlama yöntemiyle bir de kızartma yöntemiyle. İkisi de birbirinden lezzetli oluyor. Bu bizim tarifimizde fırında pişireceğimiz için kızartmadan birazcık daha hafif bir tadı olacak. Bulgurlu hamurumuz hazır. Şimdi döşeme işlemine geçeceğiz. Isıya dayanıklı bir cam kabın içini yağlayalım. Kalıbımızı yağladık. Hamurumuzun yarısını alıp döşemeye başlayalım. Küçük minik parçalar alarak gördüğünüz gibi yapabilirsiniz. İçinde un yok. Biraz bulgurlu olduğu için belki döşerken zahmet çekebilirsiniz. Ama içli köftenin dışı da böyle yapılır. Bulgurla hazırlanır.
Hamurumuzun yarısını döşedik. Şimdi kıymalı içi üzerine yayacağız. Kıymalı içimizi de yaydık. Üstünü tamamen kapatacağız. Bunun için elinize bir parça hamur alın. Elinize yassıltın. Üzerine koyun. İçli köftemizin üzerini de kapattık. Şu anda fırında pişmeye hazır. yüz seksen derecede altı üstü kızarana kadar pişireceğiz. İçli köftemiz pişti. Şimdi size nasıl olduğunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi kolayca da kesiliyor. Fırından yeni çıktı. Sıcak olarak servis yapmanız gerekir. Bakın gördüğünüz gibi kıyması, bulguru. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma üye olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.